Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok beklenen karakteri oynuyoruz, Kagura'yı. Şimdi karşılığın pikleri gayet güzel oldu.
Mavi ejderhanın beni biliyorum.
Hepsinin sıralaması var. İşte Fasha'nın 6 var. Hanabi'nin Konya No 2 miydi 3 müydü o var. Yani güzel maç olacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi'lerden hoşlanıyorum.
Yani oraya gitmenin bir manası yok. Buraya toplanmanız lazım ya. Orada her şey var. Tigrer varken bak yalandan dayak yedik. Neyse güzel kestiler en azından. Tank, ormancımız kill aldı. Ondan yana güzel oldu aslında. Şimdi Hanabi'nin safı yok.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için
Fiskesi var. Bu da demek oluyor ki benim ultimden kolayca kaçabilir. Güzel. Öldün sen sanırım ya. Güzel ölmedin. SS atacaktım da ne bileyim görür diye şey yapmak istemedim.
Mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Atmadım. Atlas'ın benimle oynaması lazım ya. Atlas'ın benimle oynaması lazım ki ben de ona göre oyun yapayım adamlara. Çünkü Faşa falan burada bir yerde saklanıyordur, evet. Atlas kardeşim benimle oynarsan oyunu taşırız. Bakalım. Az önce sesli konuşuyorduk arkadaşlarla. İyi çocuklara benziyorlar. Bakalım, umarım oyunda da iyi oynuyorlardır.
Herkes mavi ejderhanın kim olduğunu bilir.
Tamam, ultim açıldı. Ben şu an genge falan gidebilirim.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Şu erken oyunda Tigre'leri falan da combo yapsak ultiyle aynı şekilde Saber'ın kombosuyla tek atarız. Saldır saldır. Ona da saldır abi.
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
Olmadı işte. Çok güzel. Şimdi bunu tamamlayacağım. Kendi koridoruma doğru gideceğim. Altın farkı 1.5K var. O da işte iki tane erken oyunda aldıkları killlerden dolayı.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Şimdi Faşa benden üstün gank atma açısından.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için değil.
Baksana adam core minyondan bir çıktı. Şeyden base'den bir çıktı. <laughs> Çok güzelsiniz. Burada bir tur bekleyeceğim.
Hey, mavi ejderha hikayesi. Temizlen!
Ay.
Kesersen çok güzel olur. Ona ulti atmayacaktın işte be. Çık lan. Güzel güzel çık. Çık çık.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi benden hoşlanmıyor.
<laughs> Ulan Helcurt. İyi güldürdün <laughs> vallahi, bu da ölecek şimdi bak.
Geldia Vadisi'ndeki herkes Mavi Ejderhanın kim olduğunu bilir. Mavi Ejderhanın beni çağırdığını duyabilir.
Güzel. Bir kişi de olsa at abi ultini ya. Orada bir kör savaşı oldu. <laughs>
Hey, Mavi Ejderha hikayelerini duydun mu?
Şimdi ben bu el bir tane Zhonya alırım. Hanabi'nin ultisi var ve fiskesi de var. Onun için
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
bir tur burada bekleyeceğim. Bizimkiler ölmezse iyi olur ya.
Şemsiyeler
Çok şükür be. Çok şükür. Şaşırtmıyor oyuncular. Helal olsun. Ellerinize sağlık. Hanabi nerede ya? Saldır Moskov'um.
Mavi Ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Pasifinden kalkanı var ya Hanabi'nin. Ondan şey yapamadım ya. Risk atmak istemedim. Fiskesi de var. Onu Atlas'la birlikte.
Geldia Vadisi'ndeki herkes Mavi Ejderhanın...
Atlas çık gözünü seveyim. Bak adamın fiskesi vardır ya. Onu şey yapamadım. Ben de biliyorum. Onu yapmayı da.
Efsaneler Mavi Ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Kafana bir alev atışı. Safı yok bu arada. Yazamadım ama. Umarım anlarsınız.
Bilmiyorum ama galiba Hanabi benden hoşlanmıyor.
Saber'ım şu an benle oynaması lazım.
Hey, Mavi Ejderha hikayelerini duydun mu?
Bak burada görüşünü veriyorum. Kuş oldu.
Takım arkadaşın
Güzel.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Çok güzel. Ya vurma. Ha. Tut midi tut.
Buraya kadar.
Benim eşektim ya. Midi sattık mı? Aa, gitti mid ya. Hanabi'nin farm'a bak. 4600 neredeyse 1K farm önde adam.
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir. Temizlen!
Tüh be.
Gücüm geçti.
Düşman katledildi. Düşman geri çekil. Katile bağladı.
Sen de öldün.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse güzel. Ondan da bir asist aldık. Hanabi'nin ultisi de yok. Sebir Hanabi fokus canım ya.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Üst kulemiz de gitti. Midimiz de gitti valla. Maç güzel ya. Ben eğleniyorum maçtayken. Şimdi farm durumu ne durumda?
Elia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın kim olduğunu bilir.
Farm farkı çok yok aslında. Düzelir. Niye düzelmesin? Saldır onu. Bu duvara. Ulan Moskov. Gözünü seveyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Hasar yemediler ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Düşman seri katile bağladı.
Aslında zorlamamak lazımdı ama işte olsun ya.
Ulti hazır değil. Kuleniz saldırı altında.
0-5. Atlas'ımız çok öldü ya erken oyunda.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Neyse ya, bu oyun zaten alırız. Çünkü
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için.
şunu yapacağım lan. Üstte de oyna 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 oyna. Güzel. Araya öyle atlarsan direkt yatarsın aşağıya.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel, onda fiskesi gitti.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel, o da aşağıya açtı. Üstten bir kule gitti ama olsun. Oo, çok iyi vuruyorum lan bu arada.
Üst kuleniz saldırı altında.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi benden hoşlanmıyor.
Düşman katledildi.
Çok iyisiniz. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Yapma ya. Çok gafil öldü bu arada, biliyor musunuz? Gördünüz mü? <laughs> Şanssızlığını öldü daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Biz niye kimse niye adama bakmıyor bu adama?
Temizlen!
Bir düşmanı katlettin.
Çok kıtladı ya. Arkadan çok kasmış ya Hanabi. Adam 7.5K. <laughs> Fiske mi attı? Fiske atmış adam. Şuraya kimse neden bakmıyor? Paquito gözünü seveyim ya.
Kuleniz saldırı altında.
Ya abicim. Bak öldün.
Takım arkadaşın katledildi.
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
Şuraya bir baksan adam motor etmiş lan. Motor motor. 2 tane 3 tane minyon dalgasını anca bir tane kule açacağın şekilde adam yarmış orayı ya. Ya İyi misin ya?
Hey, mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Gözünü seveyim.
Cadia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın kim olduğunu
Moskova bak öleceksin oğlum. Öldü bile.
Takım arkadaşın katledildi.
bilir.
Yani buradaki adamı görüyorsun yani.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Üste gidemiyorum çünkü üstte Helcurt falan var. Hepsi orada. Teşekkür ederim. Mesela Paquito hala hasar gidiyor. Yani al bir tane Athena al ya.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi benden hoşlanmıyor.
Bekle dur bekle. Göremiyorum ki.
Katledildi. Bir düşmanı katletti.
Yarısı boşa gitti. Mesela şu an Lord'a girmemiz lazım. Gel Lord'a. Moskov'um gel canım. Oyunu açmak adına, şu üst kuleyi yarmak adına şu kuleyi Lord'u almamız lazım.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Baksana kimse gelmiyor. Gözünüzü seveyim ya. Oğlum pik hakkında böyle değildiniz ya.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Bilgili falan sanıyordum sizi de. Hala zorluyorsunuz. Neyse ya.
Katletti.
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
Şimdi üstü açmamız lazım. Aynı şekilde Moskova'da 6 yararsa çok tatlı olur. Ben burada bekleyeceğim. Faşa gelip üstü oynayabilir. Şuna bak, çık diyoruz işte abi sana ya.
2'de 2 attı.
Ya Lord geliyor, yaptığın işe bak ya. Anlamıyorum ya. Lan ne işin var senin şeyde? Aldığımız Lord boşa gitti yani şu an. Amaçları ne bilmiyorum.
Cadia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın kim olduğunu
Mid de gitti. Yani mid'i de açamadık.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için değil.
Adama bak. Adam 6 yarda anasını satayım.
Hey, mavi ejderha hikayelerini duydun mu?
Orada zorlamanın anlamı ne ya? Ya niye zorlarsın ki şurada ya? Bırak. Bırak şeyine gitsinler ya. Herkes ayrılsın kule. Baksana adam alttan kuleyi açıyor bu sefer de ya. Ya bunlar hata değil. Bunlar kasıtlı olarak yapılan, oyunu kazanmayalım da yapılan şeyler ya. Ya tipe bak ya.
Katledildi.
Temizlen!
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Doğa rüzgarı basıyor bana bir de bu. <laughs>
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için değil.
Ya adam orada bırak Lord alıyor. Lord geliyor aşağıdan. Atlas'ımız Lord'a gelmesi gerekiyor. Kan gidiyor üstte 3 kişiyle oynuyor. Ya bildiğiniz oyunu satmak bu ya.
Neden bilmiyorum ama galiba
Ver çıkalım abi, oynamayalım ya. Yemin ederim olmaz abi. Ya şu hata yapan bir insan oyunu kazanmamalı ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Attığın adam ultiye bak ya.
mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyorum.
Şimdi adam arkadan bir gelecek, hepimizi toplayacak.
Düşman katledildi.
Dalgalarda boğul!
2'de 2.
Bütün hasar şeyde kaldı adamın ya. Oha.
3'te 3.
Çık çık.
Katledildi.
Hiç görmedim Helcurt'u ya.
Rakip katledildi.
Biriniz koridorlara. Şurayı aç artık, yalvarırım, şu kuleyi aç ya. Şurayı aç ya. Moskov'um. Gir şu Lord'a sal. Bırak, bırak kuleyi, bırak kuleyi. Lord'a saldır. Ulan bir video çekeceğiz, bir Kagura oynayacağız. Oynayamıyoruz ya. Hep böyle biliyor musunuz?
Mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Neden böyle büyücü videoları gelmiyor? Sebebi bu işte. Ya düzgün tank olmaz ya da böyle koordineli takım gelmez. Çık bak çık. Fight yapma amacın yok abi. Çık. Lord doğacaklar adamlar tekrardan.
Cadia Vadisi'ndeki herkes mavi ejderhanın kim olduğunu bilir.
Güzel.
Temizlen!
Çok güzel be.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Herkurt'u iyi vurdum da işte. Oğlum salla beni işte yani yetişemeyeceğim.
Hey, mavi ejderha hikayeleri hiç duydun mu?
Yine, yine, yine işte. Neyse Allah'tan üst kule açıldı sonunda da. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Oradan bir tur daha böyle oynarsa bizimkiler.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Atlas'ımız ne almış? Bir tane de herhalde şey alıyor. Gardiyan miğferi.
Umarım Hayabusa yeni görünüşümü beğenir.
Paket ölmezsin umarım. Çok güzel. Kes onu da. Kes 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 kes. Aha. Hepsi buradaymış lan. Ben de şu midden falan geliyor sandım hepsini.
Geri çekil.
Saldır lan saldır saldır.
Cadia Vadisi'ndeki her ejderha...
Saldır buna saldır. At buna ne var ne yok at bunu. Tamam. Ultilerini aldık. İşte fiskelerini aldık.
Geri çekil.
Şu koridorları temizlememiz lazım bak. Atlas geberme zorlama, zorlama ya.
Seri katil.
Ben üste gidiyorum.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar yıkıldı. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Neden bilmiyorum ama galiba Hanabi'den hoşlanmıyor.
Üstünüz saldırı altında.
Şaka gibi ya. Bitti anasını satayım.
Dalgalarda bol! Gücü.
Of. Of. Ya Moskov'un öldüğü duruma bakamazsın. Adam daha yeni doğdu lan. <laughs> Daha yeni doğdun oğlum ya. Şaka gibi ya. Yazık günah ya. Yemin ederim. %24 hasarla kaybettik oyunu. Moskova ulan Moskova. Yemin ederim var bronz alıyorsun ya. Hanabi'ye ölüyorsun ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.